Las çek bakayım, git çek şunları. Dur şu an gitme.
Götümüze patlamaz inşallah ya.
50 canım kaldı.
Ananı sikeyim.
Ha! Hayır! Allah'ım ne olur ölmeyeyim. Eğim koy, eğim koy.
Canım kaldı.
Eğim koy. Atmayın da atmayın. Atmayın da atmayın.
Ben bunu çok sevdim.
Bak sıçarım. Çok
C4
Hayır, hayır. Atma Kordi.
O ne amına?
Ağzınıza sıçayım sizin. Atmayın da amına koyayım. Niye atlıyorsunuz?